Zindan iki hece Mehmet'im lafta. Baba katiliyle baban bir safta. Bir de geri adam boynunda yafta. Halimi düşünüp yanma Mehmet'im. Kavuşmak mı belki daha ölmedim.
Avlu bir uzun yol, tuğla döşeli, kırmızı tuğlalar altı köşeli. Bu yolda tutuktur hapse düşeli, git ve gel 100 adım, 1000 yıllık konak. Ne ayak dayanır buna ne tırnak. Bir alem ki gökler boru içinde, akıl olmazların zoru içinde, üst üste sorular soru içinde. Düşün mü konuş mu, sus mu unut mu? Buradan insan mı çıkar tabut mu? Somurtuş ki bıçak, nara ki tokat, zift dolu gözlerde karanlık kat kat. Yalnız seccademin yününde şefkat. Beni kimsecikler okşamaz madem, öp beni alnımdan, sen öp seccadem. Çaycı getir ilaç kokulu çaydan, dakika düşelim senelik paydan. Zindanda dakika farksızdır aydan. Karıştır çayını zaman erisin, köpük köpük duman duman erisin. Ses demir, su demir ve ekmek demir. İstersen demirde muhali kemir. Ne gelir ki elden kader bu emir. Garip pencerecik, küçük daracık. Dünyaya kapalı, Allah'a açık. Dua dua eller karıncalanmış, yıldızlar avuçta gök parçalanmış. Gözyaşı bir tarla hep yoncalanmış. Bir soluk bir tütsü bir uçan bu iplik ki incecik örer boşluğu.
Mehmet'im sevinin, başlar yüksekte. Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir.